Merhaba gençler. Meşrutiyet dönemi Türk tiyatrosu ile devam ediyoruz. Meşrutiyet dönemi Türk tiyatrosu aslında Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunun bir diğer adıdır arkadaşlar. Bu dönem Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat dönemlerini kapsar. Yani Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat dönemleri Meşrutiyet dönemine denk gelir. Şimdi bu dönem tarihlerine bakalım birlikte. Bildiğiniz üzere Meşrutiyet dönemi bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında gelişen bir dönemdir. Bu yıllar Türk Edebiyatı'nın Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat dönemlerini kapsar. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla bu dönem kapanmıştır. Elbette bu yılların yoğun, hareketli gündemleri, toplumsal değişimleri tiyatroya yansımıştır. Bu dönemlerin tiyatro anlayışlarını kısaca ortaya koyalım demiş kitabımız. Evet, Servet-i Fünun dönemi Türk tiyatrosu ile başlayalım birlikte. Bu dönem sanatçıları ikinci. Abdülhamit'in uyguladığı sansür nedeniyle eser verebilmek için bin dokuz yüz sekiz sonrasını bekler. Evet arkadaşlar, Servet-i Fünun döneminde hemen eserler verilmedi çünkü sansür var. bin dokuz yüz sekizden sonra tiyatro eserleri verildi. bin dokuz yüz sekizde İstanbul'da başlayan ciddi sahne çalışmaları ve oyunların gördüğü ilgi bu dönem yazarlarının tiyatro denemeleri yapmalarına yardımcı olur. Servet-i Fünun döneminde tiyatronun e, gelişmesinin iki sebebi varmış. İstanbul'da başlayan ciddi sahne çalışmaları ve oyunların gördüğü ilgiymiş arkadaşlar. Eserler teknik açıdan Tanzimat'tan daha başarılı olsa da konular sınırlıdır demiş. Bildiğimiz üzere romanda da işledik bunu. Eserler Tanzimat'tan, romanlarımız da aynı şekilde Tanzimat'tan daha başarılı oluyordu Servet-i Fünun'da. Tiyatroda da aynı şekilde teknik açıdan Tanzimat'tan daha başarılı olsa da Servet-i Fünun tiyatro konuları sınırlıdır arkadaşlar. Halkın meselelerine eğilmez, yani sosyal konular sosyal konular işlenmez, bireysel konular işlenir. Neymiş bu bireysel konular? Hemen bakalım. Evlilik, aşk, boşanma, kadının medeni hakları e, işlenen konulardır. Aşk Tanzimat'tan farklı olarak daha gerçekli bir, gerçekçi bir yaklaşımla ele alınır. Bu gerçekli, gerçekçi yaklaşım aslında realizm akımının etkisinden gelir. Servet-i Fünun döneminde tiyatro yine de dönemin şartları yüzünden Tanzimat'taki kadar yoğun ilgi görmez. Tiyatro ile uğraşan yazarlardan bazıları ve eserleri şöyle sıralanabilir.
Hüseyin Suat Yalçın, Hülle Harmansonu, Mehmet Rauf Pençe, Cenap Şehabettin, Cenap Şehabettin, Yalan Körebe, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Gürpınar, Hazan, Hazan Bülbülü. Ee, <clears throat> bizde ser, romanda Servet-i Fünun döneminde aslında e, bir çığır açmıştık romanda Servet-i Fünun döneminde. Tiyatroda arkadaşlar e, yine eserler verildi tiyatro türüyle ama Tanzimat'taki kadar verilemedi. O da e, dönemin şartlarından kaynaklıdır. Fecrati dönemi Türk tiyatrosu ile de- devam edelim. Fecraticiler Batı edebiyatını örnek alıyorlardı arkadaşlar. Tiyatroyu da halkın ilgi odağı yapmak istiyorlardı. Ancak bu amaçlarında pek de başarılı olamadılar. Fecrati tiyatrosu teknik açıdan yetersiz, konu bakımından da verimsizdir. Eserlerde aşklar, evlilik sorunları, bireyin hayatına ilişkin konular ele alınmıştır. Tiyatro yazarlarından bazıları şunlardır: Şehabettin Süleyman, Tahsin Nahit, Müfit Ratip, Yakup Kadri. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Fecrati dönemi zaten bir dönem olarak başarısız bir dönem olarak ele alıyoruz biz. Çünkü Fecrati dönemi yazarları Servet-i Fünun döneminin e, taklitçileri olarak eserler verdiler. Yani onların etkisi altından çıkamadılar ve dönemin e, dönemi oluşturan yazarlar hep bireysel hareket ettiler. Dönemin geleneklerine uygun hareket etmediler. Hepsi kendi başlarına bir şeylere eğildiler. Bu yüzden her dönemde olduğu gibi, yani romanda, tiyatro, şiirde olduğu gibi tiyatroda da aslında bu dönem çok başarılı bir dönem olarak sayılmaz. Şuradaki tiyatroyu teknik açıdan yetersiz, konu bakımından da verimsiz demesinden anlayabiliriz. Bunu da bilelim diye kitabımız bir paragraf almış. Şehabettin Süleyman, Ben, Başka, Kösem Sultan, aralarında Çıkmaz Sokak, Fırtına, Kırık Muhafaza adlı altı oyun yazmıştır. Fecriati'nin meşhur slogan, sloganı sanat şahsi ve muhteremdir sözü ona aittir.
Evet arkadaşlar, Fecrati döneminin en önemli sözlerinden biridir. Fecrati döneminin e, kimliğini, yapısını oluşturur. Bu sanatçılar sanat şahsi ve muhteremdir sözünü benimserler. Bu sözde Şehabettin, Şehabettin Süleyman'a aittir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tahsin Nahit, yazar Mine Urgan'ın babasıdır. Batı'da örnekleri görülen ortak eser meydana getirmenin ilk örneklerini Tahsin Nahit vermiştir. Batı'da örnekleri görülen ortak eser meydana getirmenin ilk örnekleri, yani Batı'da ortak eser anlayışını bize getiren Tahsin Nahit'tir arkadaşlar. Ruhsan Nevvare ve Şehabettin Süleyman'la ortak eserleri vardır. Gençler, Meşrutiyet tiyatrosu olarak ele aldığımız kısım aslında bizim e, Tanzimat dönemi tiyatromuzla Cumhuriyet dönemi tiyatromuzu birbirine bağlayan köprü görevindedir. Bunu unutmayalım. Şuraya hemen not şeklinde ele alıyorum. Meşrutiyet dönemi tiyatro, Tanzimat dönemi tiyatro ile Cumhuriyet dönemi birbirine bağlayan köprüdür. Evet, Milli Edebiyat dönemi Türk tiyatrosu ile devam edelim. Paris'te ünlü bir tiyatronun müdürü olan Pierre Antoine tarafından bin dokuz yüz on beşte ilk resmi tiyatro olan, şuraya yazacağım, ilk resmi tiyatromuz bizim Darül Bedai'dir arkadaşlar. Darül Bedai. Darül Bedai Osmani kurulmuştur. Milli Edebiyat döneminde ilk resmi tiyatro olan Darül Bedai kurulmuştur. Bu tiyatro bin dokuz yüz otuzda İstanbul Şehir Tiyatroları adını almıştır. İstanbul Şehir Tiyatroları. İstanbul Şehir Tiyatroları adını alan Darül Bedai bin dokuz yüz on beşte Milli Edebiyat döneminde ilk resmi tiyatro olarak kuruldu. Bu tiyatronun önemi oyuncu olmak isteyenleri yetiştirme amacı gütmesidir. Amacı bakımından aynı zamanda bir okul niteliği taşır. Bir okul niteliği taşıyan ilk tiyatromuz Darül Bedai, bin dokuz yüz otuzda adı değiştirilen İstanbul Şehir Tiyatroları'dır. İlk oyun ancak bin dokuz yüz on altı yılı başında sahneye konulabilmiştir. Bu oyun Hüseyin Suat'ın Çürük Temel adlı uyarlamasıdır. Bu dönemde yalnızca tiyatro yazarı olarak tanınanlardan biri Müsahipzade Celal'dir gençler. Müsahipzade Celal. Bu şahıs, yani bu yazarımız sadece tiyatro yazarı olarak biliniyor. Milli Edebiyat döneminde biliniyor. Bunu unutmayın. Öteki de İbnürrefik Ahmet Nuri sekizincidir. Bu iki oyun yazarlarıyla birlikte dönemin roman ve öykü yazarlarından Aka Gündüz, Reşat Nuri, Ömer Seyfettin, Halide Edip, Yakup Kadri, Mithat Cemal Kuntay şairlerinden de Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafiz gibi isimler sahnelenen oyunlar yazmışlardır. Milli Edebiyat döneminde sahnelenen bir sürü oyunumuz var, bunu unutmayın. Sahnelenen oyunların çoğu hafif komedi ve vodvil, bir kısmı manzum dra- dramdır. Şunu unutmuyoruz gençler, burası önemlidir. Milli Edebiyat döneminde ilk kez e, vodvil şeklinde oyun sergilendi. Dil ve üslup Milli Edebiyat dönemin genel özelliği olan dil ve üslubu doğaldır. Tiyatroda bu dönemle birlikte canlanmalar görülür. Özel ve resmi, özel ve resmi tiyatrolar bu dönemde, yani Milli Edebiyat döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Tiyatro eğitimi verilen Darülbedai'nin yanında Türk operasının temelini kurmak amacıyla Darül Elhan, Darül Elhan adı ile müzik bölümü açılmıştır. Bu dönemde bütünüyle batılı bir tiyatro anlayışının temeli atılmıştır. Şu önemlidir arkadaşlar, Milli Edebiyat döneminde batılı anlamda tiyatro anlayışının temelleri atıldı. Bunu da bilelim diye bir kısım var kitabımızda. Darülbedai Osmani'nin en önemli amacı kurumun tüzüğünde geçen ilk madde olan yerli tiyatrolar yazılmasına teşvik suretiyle Türk tiyatro edebiyatına hizmet etmektir. Darülbedai'nin en önemli görevini unutmuyoruz. Anahtar bilgimiz var. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasını kapsayan Meşrutiyet Tiyatrosu. Benim başta size söylediğim bilgi, Tanzimat Tiyatrosu ile Cumhuriyet Tiyatrosu arasında bir köprü görevi görür demiş kitabımızda. Evet gençler, e, Milli Edebiyat dönemi tiyatro yazarlarıyla başlayalım hep birlikte.
Milli Edebiyat dönemi en önemli tiyatro yazarlarıyla devam ediyoruz. Müsahipzade Celal bin sekiz yüz altmış sekizde İstanbul'da doğdu. Tiyatroya yeniden önem kazandığı ikinci Meşrutiyet yıllarında başladı. Cumhuriyet'in ilanından sonra da eser vermeye devam etti. Eserlerinin konularını genellikle Osmanlı döneminden Osmanlı döneminden ve günlük yaşamdan almıştır. Bildiğiniz gibi günlük yaşam aslında Milli Edebiyat döneminin bir özelliğidir. Oyunları daha çok töre güldürüsü, töre güldürüsü özelliğindendir. Çeşitli dönemlerdeki sosyal hayatı, töreleri, inançları ve düşünceleri gülünç yanlarıyla anlatmıştır. Şuradan anlıyoruz ki Milli Edebiyat döneminde konular tekrar sosyalleşti. E, oyunlarından bazıları Türk Kızı, Köprüler, Lale Devri, Macun Hokkası, Gücü Gücü Yetene, Genç Osman, Bir Kavuk Devrildi. Bunu da bilelim. Musahipzade'nin Lale Devri adlı oyununun özelliği İstanbul'da kadınların tiyatroya geldiği ilk oyun olmasıdır. Gençler, en önemli bilgimiz şudur. Bildiğiniz gibi bizim İsta-, e, kadınlarımız sahnede pek görülmedi. Müsahipzade'nin Lale Devri adlı oyununun özelliği İstanbul'da kadınların tiyatroya geldiği ilk oyun olmasıdır. Sahnelenen, e, sahnede oyuncu olarak değil, bakın dikkatinizi çekiyorum. Kadınların tiyatroya geldiği ilk oyun, yani kadınlar seyirci olarak tiyatroya ilk kez bu oyunda geliyorlar. İbnü Refik Ahmet Nuri sekizinci. bin sekiz yüz yetmiş dörtte doğan yazar. Tiyatroyu başlı başına bir uğraş olarak görmesiyle öteki yazarlardan ayrılır. Adamın, yani yazarımızın en önemli özelliğidir. Sadece başlı başına tiyatroyu bir uğraş olarak kendine meslek edinmiştir. Kaba çizgili güldürü ve töre komedyalarında töre komedyalarında daha çok aile kurumunu, birey, e, bireylerinin ilişkilerini, güldürüyü ön planda tutan bir tarzda ele aldı. Fransızcadan adaptasyonlar yapan sanatçının eserlerinde o dönemin F- Fransız komedilerinin etkisi vardır. Fransız komedilerinin etkisi vardır. Eserlerinden bazıları şunlardır: Alemdar, Sivrisinekler, Ceza Kanunu, Fırsat Yoksulu, Kadın Tertibi.
Kitabımızda, kitabımızdaki etkinlikle hep birlikte devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanlarını D, yanlış olanlarını Y ile gösteriniz. Tanzimat edebiyatıyla Türk edebiyatına giren tiyatroya Servet-i Fünun sanatçıları dil ve sanat anlayışlarına uymadığı ve dönemin şartları el vermediği için ilgi göstermemiştir. Bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde şartlar el vermediği için e, tiyatro geri planda kaldı. Milli Edebiyat döneminde özellikle de Yeni Lisan hareketiyle konuşma diline yakın bir edebi dil oluşturan sanatçılar tiyatroda bu dil anlayışından sapmışlar ve ağır bir dil kullanmışlardır. Milli Edebiyat döneminde hiçbir türde ağır bir dil kullanılmadı. Özelliklerinde yazdırdığım gibi doğal bir dil benimsendi. bin dokuz yüz on dört yılında kurulan Darülbedayi Osmani, Servet-i Fünun döneminde gelişimi duran Türk tiyatrosuna yeniden heyecan katmış ve bu türün gelişiminde büyük katkıda bulunmuştur. Doğru bilgidir arkadaşlar. Darülbedayi yani İstanbul Şehir Tiyatrosu ile birlikte bizim tiyatromuzda gelişmeler e, artmıştır. Darülbedayi Osmani'nin içinde Türk, Türk operasının temelini oluşturmak amacıyla tiyatro bölümünden başka Darül Elhan adlı bir de müzik bölümü açılmıştır. Bunu da kitabımızın bir önceki sayfasında yazdırmıştık sizlere. Doğru bir bilgidir. bin dokuz yüz on dört sonrası tiyatro yazarları daha çok Fransız klasik akım sanatçılarının eserlerinden adaptasyonlar yapmıştır. Bu yanlış bilgidir arkadaşlar. Bunu sadece İbnürrefik Ahmet Nuri sekizinci adlı yazarımız yapmıştır. Milli Edebiyat döneminin tiyatroda önemli isimlerinden biri Müsahipzade Celal'dir. İki önemli yazarımız vardı zaten. Biri de Müsahipzade Celal'dir. Fecriati yazarları halkı tiyatroyla buluşturmak, tiyatroyu geniş halk kitlelerine ulaştırmak konusunda büyük başarı sağlamışlardır. Arkadaşlar bu bilgi yanlış bilgi. Servet-i Fünun ve Fecriati döneminde tiyatro e, geriledi demek istemiyorum ama büyük katkı sağlayacak kadar e, başarı elde edemediler. Yani yazarlar tiyatroya büyük katkı sağlayamadılar. Dönemin şartlarından ya da Fecriati'nin e, dönem özelliklerinden, Servet-i Fünun akımının etkisinde kalmalarından dolayı bu yanlış bir bilgidir gençler. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.